Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi iki yirmi üç eğitim öğretim yılında yaşanacak değişiklikleri ve önemli gelişmeleri şimdi sizlere aktaracağız. Aşağıdan kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen şimdi gelin videomuza geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki on iki Eylül itibariyle öğrenciler yeni eğitim öğretim yılına başlayacak. Peki öğrencileri bekleyen değişiklikler neler? Arkadaşlar şöyle başlayalım ki ortaokullarda yeni bir ders eklendi. Bu ders nedir? Seçmeli ders olarak haftada iki saat görülecek ve iklimle alakalı dersler olacak. Yani dersin adı iklimle alakalı. Ee, bunu da sizlere aktaralım. Ee, tamamen doğayla alakalı, doğayı koruma ile alakalı. Bu sadece Türkiye'de değil, diğer diğer ülkelerde de öğrencilere uygulanacak. Yani tüm dünyada aslında öğrencilere eklenen bir ders. Çünkü Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer biliyorsunuz bir aralar Fransa'ya, Paris'in, e, içerisinde biliyorsunuz ki diğer ülkelerin Milli Eğitim Bakanlığı'yla da toplantı yapmıştı. Bu toplantılarda alınan kararlar ile doğrultusunda, e, ülkelerce aslında artık iklim, e, için öğrencilere eğitim verilecek. İşte iklim şöyle böyle diye, e, öğrencilere öğretilecek. Peki lisede ne gibi değişiklikler var? Lisede ana olarak bir değişiklik yok ama lisede yeni, e, dönemler başlıyor. Mesela tiyatro bölümleri açıldı ve sizler de bu bölümler içerisindeyseniz sizler de yeni bölümlere, e, girebilirsiniz. Özellikle bu yeni bölümlere girmeniz sizin üniversitede çok daha başarılı olmanızı sağlayacaktır. Çünkü neden diye sorarsanız şunu da belirtelim ki, e, öğrenciler aslında burada gördükleri eğitimi üniversitede görecek ve çok daha rahat bir şekilde o üniversiteye gidebilecek. Örnek veriyorum, mesela tiyatro bölümündeyseniz siz tiyatrodan bir, e, tiyatro üniversitesine çok daha rahat bir şekilde gidebilirsiniz. Bunu da aktaralım. Aşağıdan kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sorularınız varsa alabiliriz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.